Sizler Allahu Teala'nın sizin üzerinizdeki nimetlerini, kudretini müşahede ettikten sonra, bildikten sonra nasıl olur da inkarcı olursunuz? Keyfe tekfurune billahi. Nasıl olur da siz Allahu Teala'yı inkar edersiniz, Allahu Teala'ya karşı kafir olursunuz? Allahu Teala'nın bizim üzerimizdeki en büyük nimeti ve en büyük kudreti, veya en büyük nimetlerinden ve kudretlerinden biri olan bir nimeti hatırlatarak. O da ne? وَكُنْتُمْ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ. كَيْفَ تَكْفُرُونَ بِاللّٰهِ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ. Sizler yok idiniz, ölüydünüz. Hani bir tefsiri neydi? Yoktunuz. Sonra sizi var etti, diriltti, yani yoktan var etti. Şu an itibariyle kaygısına düştüğün, endişelendiğin ne varsa, hayatından veya hayatını devam ettirmeye yardımcı olan unsurlardan ne varsa bunları yoktan var edip sana bahşeden Allah'tır. Bunu bilmene rağmen, çünkü bu nimetlerin hangisinin hakikatini incelersen seni nereye vardıracak? Allah'ın varlığına ve birliğine. Her biri birer delildir Allahu Teala'nın varlığına ve birliğine dair. Böyleyken siz nasıl olur da inkar edersiniz? Bu ayeti kerimelerin devamında huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. Yeryüzünde ne varsa sizin için yaratandır. Nasıl olur da inkarcı olursunuz? Siz yokken sizi var etti. Ha, yeryüzünde ne varsa nimet olarak sizin için yarattı. Böyle bir değer verdikten sonra Allahu Teala sizlere. Bir, sizi yoktan var etti. İki, hani devamı da var da bu ayeti kerimede yeryüzünde ne varsa sizin için yarattı. Allahu Teala'nın sizin için bu kadar büyük nimetler lütfetmesine rağmen nasıl olur da inkarcı olursunuz? İki, diyebiliriz ki büyük hakikati hatırlatıyor burada Yüce Mevla kullarına. Birincisi ilim hakikati. Kul bildiği halde Allahu Teala'yı inkar ederse. Değil mi? وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ. Siz yoktunuz, Allahu Teala sizi var etti. Ölüydünüz, diriltti şeklinde ifade ediyor. İbn Abbas'ın tefsirine göre böyle demiştik zaten.
Birincisi bu. Siz biliyorsunuz. Allah'ın sizi yarattığını biliyorsunuz. Çünkü diyebiliriz ki insanoğlu var oldu olalı iddia ile Allah'ın varlığını inkar edenler çıkmış ama kendileri de bu iddialarına ne yapmamışlar? İnanmamışlar. Belki Allah vardır, yani Allahu Teala'nın semavi dinlerde ifade buyurduğu üzere, yani hak olan dinlerde ifade ettiği şekliyle isim ve sıfatlarıyla bilinen Allahu Teala'ya inanmamışlar. Belki öyle inanmayanlar çıkmış ama muhakkak surette bu kainatın, bu yeryüzünün, bu gördüğümüz hususların kendi kendine var olmayacağını, bunların arkasında eşsiz bir kudretin, eşsiz bir ilmin var olduğunu ne yapmışlardır? Muhakkak surette kabul etmişlerdir. Ha, bunu dikkatli incelediklerinde de Allah'ın varlığına ve birliğine varacakları muhakkak. Kaldı ki şunu biliyoruz ki Allahu Teala bizi o hani muammada bırakmamış. O bilinmezlik aleminde bırakmamış. Ya bizi uyandıracak, dikkatimizi çekecek, görmediğimizi gösterecek bu kainatta uyarıcılar da ne yapmış? Göndermiş. Bunları da katından indirmiş olduğu kitaplarla teyit etmiş, desteklemiştir. Ha, belki biz bir aklımızla baş başa kalsaydık yani varırdık bir neticeye. Hani ya her şey kendi kendine olacak gibi değil, tesadüf diye bir şey yoktur, muhakkak ki sebep sonuç ilişkisi var gibi bir şeyler bulurduk ama Allahu Teala'nın bize kendisini anlatmış olduğu şekliyle, isimleriyle, sıfatlarıyla, vahdaniyetiyle, birliğiyle, eşi ve benzerin olmamasıyla belki bunu ne yapamazdık? Bilmeyebilirdik. Ama bunu öğrenebileceğimiz, bizlere öğretecek peygamberler göndermiş ve kitaplar indirmiştir. Yani elimizde herhangi bir mazeret bu manada söz konusu değildir.